Ya Allah, bismillah. Hayırlı uğurlu olsun.
Bu motorumuz bir süredir testlerine devam ediyor. Ama bugün kamuoyuna bunu tanıtmış olduk. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye'yi teknoloji geliştiren bir ülke konumuna hamdolsun taşıdık. Onun en güzel örneklerinden bir tanesini inşallah tanıtmış olacağız. Motor Mükemmeliyet Merkezi'nde karayolu, demiryolu, denizcilik, jeneratör ve özel amaçlı kullanıma uygun motorları hem geliştirebiliyoruz hem de de kapsamlı testlerini hayata geçirebiliyoruz. Burada üretilen arkamda gördüğünüz motorun parçalarının yüzde doksanı da ülkemizde üretildi ve arkamızda gördüğünüz şu motorun tam üç bin altı yüz farklı parçası bulunuyor. İşte bunların tamamını biz ülkemizde geliştirdik.
Yaptığımız çalışmalar, planlamalar sonucunda iki bin otuz beş yılına kadar sadece Türkiye için değerli arkadaşlar, demiryolu araçlar için tam on yedi buçuk milyar euroluk bir pazar var. Çok ciddi bir rakam. Bu ihtiyacımızı kendi kaynaklarımızdan karşılamak için önemli çalışmalar yapıyoruz.
Hani bunun neresi yerli, bunun motoru yerli mi diye soruyorlar. Evet, bugün onlara bir cevap veriyoruz. Biz raylı sistemlerde kullanacak kendi özgün motorumuzu geliştirdik. Özgün motor geleceğin teknolojilerinin de uygulanabileceği bir platform. Buna bir içten yanmalı dizel motor gözüyle bakmamamız lazım. Şu anda arkadaşlarımız aynı motor tasarımının hidrojenle kullanılması için şimdiden çalışmalara başlamış durumda. Türkiye burada öncü ülkelerden biri haline gelebilir. Bu da stratejik olarak yaptığımız işin ne kadar üstün olduğunu gösteriyor.
Özgünlük noktası da şu, tasarımından üretimine kadar ama aynı zamanda litre başına elde edeceğimiz gücün en yüksek olduğu bizim bilgimiz dahilinde dünyada bir motorun artık son aşamadayız.